Erdoğan adaylığını değerlendirecekler.
Ne oldu? Evet sevgili seyirciler, tekrar birlikteyiz. Ankara'dan canlı yayınımız devam ediyor. Ulaştırma Eski Bakanı Binali Yıldırım konuğumuz. Efendim, Cumhurbaşkanı adayınızı açıkladınız.
Evet.
Önce salonun coşkusunu ne anlattı e, salon, salon bizlere neler söyledi?
E, gayet hep beraber izledik. E, büyük bir coşku var, büyük bir heyecan var. E, Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız, e, parti grubumuzun e, tamamının desteğiyle, imzasıyla e, on ikinci Cumhurbaşkanlığına aday gösterildi. Kendisine, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tabii bu aday tanıtımını e, çok geniş katılımlı oldu. Partimizin bütün milletvekilleri, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dördüncü dönem kurucular kurulu üyeleri, M K Y K üyeleri, efendim, e, belediye başkanları, il ilçe başkanları, kadın kolları, gençlik kolları dört bin civarında e, davetlinin huzurunda e, bu açıklandı. Allah hayırlı uğurlu etsin memleketimiz için, milletimiz için hayırlı olsun. Bundan sonra önümüzdeki kırk günün çok yoğun bir şekilde adayımız Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan milletimizle buluşacak, milletimizle e, projeler anlatacak. Cumhurbaşkanlığı seçilirse e, neler yapacağını, bu ülke için e, gelecek vizyonunu e, milletle paylaşacak ve böylece bir seçimi inşallah gerçekleştireceğiz.
Efendim, vesayetin son bitişidir dedi Sayın Başbakan.
Doğru. Niye dedi? Şimdi yakın tarihimize, Cumhuriyet tarihimize baktığımız zaman e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hep sancılı bir dönem görüyoruz. Ya askeri müdahalelerle e, engellenmiş, milli irade e, yerine vesayet ön plana çıkmış veya bir takım ayak oyunlarıyla, hukuk oyunlarıyla her seferinde e, halkın işaret ettiği, halkın e, iradesinin temsil edildiği mecliste bu seçim e, rahat ve serbest bir şekilde gerçekleştirilememiştir. E, işte e, ilk defa bu süreci geride bırakıyoruz. Bunun sebebine biliyorsunuz iki bin yedi Cumhurbaşkanlığı seçiminde bizim başımıza gelen e, Cumhurbaşkanı seçeceğiz Sayın Abdullah Gül'ü. E, maalesef orada hiç olmayan bir şey icat edildi. üç yüz altmış yedi garabeti bu, bu ülkenin önüne koydu. Bu milletin iradesinin önüne geçti ve Cumhurbaşkanı seçemedi.
Madem öyle işte buyurun dedik. Bundan sonra millet seçsin. E, biliyorsunuz yirmi bir Ekim iki bin yedide referandumla bundan böyle halkın e, doğrudan Cumhurbaşkanını seçmesi ilkesi anayasaya girdi ve ilk defa on Ağustos'ta bu uygulanacak. Halkın seçtiği bir Cumhurbaşkanı artık halkın iradesini temsil edecek, bazılarının yönlendirmelerini, telkinlerine göre hareket etmeyecek.
on Ağustos vesayetin bittiği tarih olarak değerlendirilebilir mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aslında e, kısmen biz <laughs> referandumdan sonra e, güçlü bir şekilde on birinci Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül Bey'i seçtiğimiz zaman bu vesayet <clears throat> büyük oranda sona ermişti. Vesayetçilerin umudu kırılmıştı. Ama ilk defa artık halkın seçtiklerinin seçtiği değil, doğrudan halkın kendisinin seçtiği bir Cumhurbaşkanlığı dönemi başlıyor. Bu Türkiye demokrasisinde, Türkiye Cumhuriyeti yakın siyasi tarihinde yeni bir dönüm noktasıdır, yeni bir başlangıçtır. Fark ne? Fark şu, millet iradesiyle seçilen Cumhurbaşkanı daha güçlü bir Cumhurbaşkanı, kararlarını hep alırken milleti ön plana alarak, milletin beklentilerini, milletin isteklerini öncelikli olarak dikkate alarak karar verecek ve e, bütün kesimleri, oy veren vermeyen, Müslümanı, gayrimüslimi, her türlü mezhep, meşrepten insanların e, temsilcisi olacak, onların başı olacak, Cumhur'un başı olacak.
Sayın Başbakan konuşurken hep on Ağustos diye söyledi.
Evet.
yirmi dört Ağustos da var aslında seçilmezse diye.
Şüphesiz, şüphesiz iki kademeli seçim ama peşin olarak seçilmemeyi e, söylemenin bir anlamı yok. Seçim iki kademeli seçimdir. İlk seçim on Ağustos'ta, e, daha sonra ikinci seçim var.
Sizce birinci seçimde ya da ikinci seçimde mi?
Biz, e, bizim hedefimiz ilk seçimde Sayın e, Başbakanımızı Recep Tayyip Erdoğan'ı e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak seçtirmektir. Bunun için çalışacağız, bunun için gayret edeceğiz ve seçilmesinde de e, çok büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz.
Efendim şimdi Başbakanın Çankaya'ya çıkması konusunda pek fazla tartışma yok. Tartışma biraz da o çıktıktan sonra Başbakan kim olacak da onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi daha ortada Cumhurbaşkanı seçimi olmamışken, Sayın adayımız Cumhurbaşkanı seçilmemişken e, Başbakanlık tartışması başlatmak e, karar verenlere, seçecek olan milletimize büyük bir saygısızlık olur. Her şeyden önce Yani milletimiz bakalım bir seçimini yapsın. Ondan sonra AK Parti e, nasıl e, yeni genel başkanı seçecek, yeni seçilen Cumhurbaşkanı başbakan olarak nasıl görevlendirme yapacak, bunu hep birlikte göreceğiz.
Sizin isminiz de geçiyor.
Hiçbir şekilde isimler üzerinde bir e, spekülasyon yapmaya lüzum yok. AK Parti'nin grubundaki her arkadaşımızın e, verilecek görevi en iyi şekilde, en güzel şekilde yapmaya layık olduğunu düşünüyoruz.
on Ağustos'tan sonra ne değişecek efendim?
Evet. on Ağustos'tan sonra çok şey değişecek. Demokrasinin tam anlamıyla işlediği, halkın e, tamamının e, Cumhurbaşkanlığı bu ülke görecek. E, en az yüzde elli oyla seçilen bir Cumhurbaşkanı olacak. Dolayısıyla dış tehditlere, iç tehditlere, demokrasiyi sonlandırmaya yönelik faaliyetlere, e, paralel yapı dediğimiz devlet içindeki e, bir takım e, kayıt dışı oluşumlara artık kimse kalkışamayacak ve e, Türkiye bütün enerjisini iki bin yirmi üç hedeflerine e, harcayacak. Türkiye'nin on büyük ekonomi arasında girmesi için çalışacak. Çözüm sürecini başarıyla sonlandırmak için tam bir irade hakim olacak. E, tabii e, bütün bunlardan öte e, istikrarın ve güvenin ülkede devam etmesiyle Türkiye büyümeye devam edecek. Gençlerimizin gelecek hayalleri çok daha kısa sürede gerçek olacak e, ve halkımız e, büyümesi için, ülkenin kalkınması için, refahın daha da artması ve herkese yaygınlaştırılması için, milli birlik ve kardeşliğimizin tesis edilmesi için Cumhurbaşkanımız ve e, mecliste oluşacak e, hükümet el ele vererek ülkemizi çok daha iyi günlere birlikte taşıyacak.
Son bir soru sormak istiyorum efendim. Çatı aday konusunda ne düşünüyorsunuz?
E, doğrusu yani bir partiler adaylarını belirlediler, ortak aday çıkardılar ama çatının aktığını görüyoruz. Yani sızıntı var. E, tam e, izolasyonu kapsaması yeterli değil, bir akıntı söz konusu çatıda. E, onların kararıdır. Bizim gönlümüz arzu ederdir ki siyasi partiler e, siyasete güvensinler. Siyasetin içinden halka hesap veren, geçmişinde hesap vermiş, seçim kaybetmiş, seçim kazanmış, ülke insanıyla haşır neşir olmuş insanların e, aday olması, yakışan e, siyasi partilerimizin genel başkanlarının aday olması beklenirdi. Ama bunu tercih etmediler. Dışarıdan bir adayı E, getirdiler. Belli ki aday da tam parti içerisinde de istenen e, uyumu sağlayamadı. İstenen birliği, beraberliği de sağlayamadı. E, hayırlı uğurlu olsun. Hep beraber göreceğiz. E, sonuç e, çok uzakta değil. on Ağustos'ta e, her şey belli olacak. Ülkemiz bir karar verecek. Milletimiz karar verecek. Milletimizin verdiği karar eminim ki ülkemiz için, geleceğimiz için en güzel karar olacak.
Erken genel seçimden söz ediliyor. Söz konusu olabilir mi efendim?
Hayır, şu anda öyle bir şey söz konusu değil. Ee, Türkiye zaten e, yani yakın zamanda seçimden çıktı, bir seçime daha giriyor. E, dolayısıyla AK Parti'nin e, fevkalade bir gelişme olmadıktan sonra seçimleri e, hep zamanında yapılması yönünde bugüne kadar iradesi vardı. Bu iradede herhangi bir değişiklik yok.
Efendim çok çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Ramazanımız mübarek olsun. Halkımızın birliği, kardeşliğine, huzuruna vesile olsun diyor. Ben sizlere iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Evet sevgili seyirciler, Ulaştırma Eski Bakanı Binali Yıldırım konuğumuzdu. Ee, yayınımızı